Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malezya Başbakanı Enver İbrahim'le bir video konferans görüşmesi gerçekleştirdi.
Alo.
Erdoğan görüşmede Malezya Başbakanı İbrahim'in davetini icabetle ilk fırsatta Malezya'yı ziyaret edeceğini söyledi. Türkiye-Malezya ilişkilerinin kapsamlı stratejik ortaklık temelinde daha ileri taşındığını ifade eden Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Malezya'da ticaret ofisi açması yönünde verilen onayı da memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Savunma sanayi alanındaki ilişkilerin artık lokomotif nitelik taşıdığını kaydeden Erdoğan, bu alanda Malezya'nın ihtiyaçlarının karşılanması noktasındaki mutabakat zaptını bir an evvel sonuçlandırmak istediklerini belirtti. FETÖ'nün Malezya'da terör örgütleri listesine alınmasının önemine de dikkat çeken Erdoğan, Malezya Başbakanı'ndan Türkiye olarak bu konuda güçlü şekilde destek beklediklerini vurguladı.